Kısa rotamızın ikinci bölümünde Bursa'dan çıktık. Eskişehir'e doğru gidiyoruz. Yaklaşık ne kadar yolumuz var Serkan?
200 kilometreye yakın bir yolumuz var.
Evet, yine bizi zorlamadan kısa bir şarjla bu menzili elde ettik.
Evet.
Şimdi istersen bu bölümde rota planlamasından ve dikkat edilmesi gerekenlerden bahsedelim. Yani yola çıkarken biz rotamızı nasıl planlıyoruz, nelere dikkat ediyoruz, ne kadar süre harcıyoruz, bunları konuşalım seninle.
Evet, aynen. Çünkü elektrikli otomobil aslında insanın daha planlı bir yaşama
Hı hı.
teşvik ettiğini söyleyebiliriz. Çünkü uzun yoldaki menzille ilgili olarak şarj konularında önceden nerede duracağımız, nerede aracımızı şarj edeceğimiz, ne kadar zaman şarj edeceğimizi planlamamız gerekiyor.
Peki şöyle özetlesem ne dersin? Kullandığınız elektrikli aracın, her aracın bir menzili var. Biz Corsa E kullanıyoruz. Corsa E'nin menzili 350 kilometre ve WLTP standartlarına göre bu ne demek?
Aynen öyle.
Yani günlük kullanıma en yakın testlerde bu araç size 350 kilometre sunuyor. Ama sizin kullanım tarzınız, lastiklerin hava basıncı, dış ısı, bataryanın ısısı, araca koyduğunuz yükler her şey etkiliyor. Biraz daha tabii ki düşebiliyor. Onun için biz düşen kısmına göre hesap yapmanızı öneriyoruz. Örneğin 350 kilometreyi çok iyi bir sürüşte, çok ideal şartlarda belki üzerine bile taşıyabilirsiniz. Ama siz buna göre değil de ne kadar az menzil yapıyor ona göre bir hesap yaparsanız yolda kalmama rahatlığına kavuşuyorsunuz. Öteki türlü risk artıyor tabii. Şimdi 350 kilometrelik bir menzilimiz olduğunu düşünürsek ve bu aracın da rahat rahat 300 kilometre bir menzil yaptığını düşünürsek ne yapmamız gerekiyor? %100 şarjla çıktığımız A noktasından B noktası bizim için bu 300 kilometrelik menzilin içinde olması gerekiyor, değil mi Serkan?
Aynen. 300 kilometrelik menzilin içerisinde olması gerekiyor. Neden 300 dedik? Çünkü şehirler arası yollarda daha fazla hız yapıyoruz. Şehir içine göre tabii birazcık menzil düşüyor.
Evet.
Bir de senin söylediğin gibi dış etkenler çok önemli. Mesela bugün hava çok değişken. Şu an bulutlu, sonra güneş açıyor.
Evet.
Sürekli değişen bir hava var. Tabii ısı değişken.
Evet.
Dolayısıyla bunlar olumlu ya da olumsuz yönde menzilimizi etkileyebiliyor.
Şimdi otomobilimizin birazcık biz teknik verilerinden bahsettik. Yani 100 kW gücünde bir motor gücüne sahip, 50 kW'lik bir batarya kapasitesine sahip.
Hı hı. Hı hı.
Mokka E ile aslında Corsa E birebir aynı verilere sahip ama aralarında bir 20 kilometre daha fazla menzili olduğunu söyleyelim Corsa'nın.
Hı hı.
Tabii bu da aracın büyüklüğüyle alakalı. Ağırlığı daha az olduğu için menzil tabii birazcık artıyor.
Ağırlığını. Hı hı.
Şimdi bu planlama ile ilgili mesela biz bugün burada Corsa E ile beraber rotamızın ikinci yolculuğundayız. Yani ikinci bölümündeyiz. Ama Mokka ile daha uzun bir yolculuk yapacağız. Planlamalarımızı nasıl yaptık? Hep gideceğimiz şarj istasyonunu önceden belirledik. Hangi istasyonlarda hızlı şarj varsa daha çok onları kullanmaya çalıştık ki bir sonraki gideceğimiz noktaya kadar ihtiyacımız olan menzili daha hızlı bir şekilde alalım ve şu %20 %80 arası daha hızlı şarj etme özelliğinden de faydalanalım diye.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü neden? O zaman süreler çok daha fazla düşüyor. Yani 25 dakika. 25 dakika aslında benzin alırken fark etmeden harcadığımız bir zaman diyebiliriz. Neden?
Evet.
Çünkü işte benzin almak için arabayı durdurduğumuzda ya da mazot almak için durdurduğumuzda normal bir araçta işte pompayı takıyor pompacı, o sırada biz bekliyoruz, içeri giriyoruz, ödeme yapıyoruz, belki bir şeyler alıyoruz ihtiyacımız.
Ödeme yapıyoruz. Evet.
Aslında aşağı yukarı yine 20 dakika, 25 dakika gibi bir zaman harcıyoruz. O açıdan aslında kafa kafaya geldiğini söyleyebilirim. Eğer hızlı şarj özelliğinden faydalanabiliyorsak.
Evet.
Bir de Murat abi şundan bahsedelim. İstersen sen bu konuya değin. Bazı uygulamalar var. Biz bu yolculuğa çıkmadan önce faydalandığımız bazı uygulamalar vardı, değil mi?
Evet, şimdi uygulamaları ikiye ayırmak lazım bence Serkan. Çünkü bir tanesi bizim kullandığımız şarj istasyonlarının uygulamaları. Yani şöyle anlatayım. İçten yanmalı motor kullanırken belli markalardan yakıt alıyoruz ya. Elektrikli şarj istasyonlarını kullanırken de yine böyle farklı markalar var. Bunları bize sağlayanlar var. Onların aslında böyle birkaç farklı markanın kartını aracınızda bulundurursanız iş çok daha basitleşiyor, çok daha kolaylaşıyor. Hep aynısında durmak zorunda olmuyorsunuz. Kendinizi daha rahat bir planlamanın içinde buluyorsunuz. Farklı kartlarınız diyelim burada ruhsatın içinde arasında duruyor. Bunların uygulamalarına bakarak hangi noktalarda var, hangilerinde hızlı şarj var, hangilerinde AC şarj var, onlara bir bakıyorsunuz. Diyorsunuz ki ben buradaki DC şarj noktalarında, yani hızlı şarj noktalarında duracağım. Ona göre bir planlama yapabiliyorsunuz. Bunun ötesinde bizim Serkan'la daha önceden de hep konuştuğumuz, programlarda da anlattığımız uygulamalar var. Bunlar artık hayata geçirilmiş durumda. O da şu: aracınızın marka, modelini, özelliklerini, batarya özelliklerini bu uygulamaya yazıyorsunuz ve diyorsunuz ki örneğin İstanbul'dan Eskişehir'e gideceğim.
Bu uygulama size diyor ki sizin bataryanız bu verilerle şu noktaya kadar gider. Bu noktada şarj etmeniz gerekiyor. Şarj süreniz örneğin 18 dakika, 22 dakika gibi verilerle sizin bir sonraki noktaya en kısa sürede, en hızlı şekilde ulaşmanızı sağlıyor. Yani iş aslında hep %100 doldurmaya gitmiyor. Ne kadar ihtiyacınız var o kadar dolduruyorsunuz, daha az bekliyorsunuz, bataryanızı daha verimli kullanıyorsunuz. İşte planlamanın esası bu. Yoksa bataryayı sıfıra kadar bitirelim, sıfırdan 100'e kadar dolduralım. İşte bu sürene kadar 1,5 saat, her noktada 1,5 saat harcayacağız diye bir şey yok. 20 dakika harcayabilirsiniz, 15 dakika harcayabilirsiniz, 40 dakika harcayabilirsiniz. Bu ihtiyacınız olan menzile bağlı. Bunu da bu uygulamalar sağlıyor. İnternete girip araştırdığınızda ya da uygulamalardan arattığınızda böyle birkaç tane gerçekten fonksiyonel uygulamada size yardımcı olmak için var. Bunları da kullanabilirsiniz. Serkan, bir şey soracağım şimdi ben sana. Rota planlaması eskisi kadar artık zor değil dedik. Çok basit birkaç temel kriter var. Buna baktığımız zaman yani benzin istasyonu nerede var bakmak gibi kolay. Yolda da biliyorsun biz seninle yıllardır test yapıyoruz ve uzun yolculuklarda bir anda benzinimizin bittiğini fark edebiliyoruz çekime daldığımız için. Ne yapıyoruz? Bir sonraki istasyon nerede diye yeni uygulamalardan faydalanıyoruz. Burada da faydalanacağız. Hani çok öyle zorlayıcı bir şey olmadığını aracı kullandığımızda gördük. Ama benim merak ettiğim bir şey var. Bu araçlar, elektrikli araçlar, hani diyoruz ya bakım maliyetleri düşük. Daha sessiz, daha az böyle sorun çıkartıyor bize normal bir motor olmadığı için diyoruz. Peki muayeneye gittiğinde ne yapacağız? Nasıl bir süreçten geçecek? Bunların periyodik bakım süreleri, muayene süreleri nedir? Biraz garanti süreleri nedir? Bunları da öğrenmek lazım. İstersen hemen yolumuzun üstünde Eskişehir bayimiz var. Bu soruları ona yöneltelim. Bakalım araçlarla ilgili bize neler söyleyecek.
Elektrikli araçlar aslında TÜVTÜRK'te muayene olarak diğer bizim içten yanmalı motorlardaki araçlarda olduğundan çok bir fark yok. Özellikle sürüş güvenliği, sürüş unsurlarıyla ilgili kontrol edilen her şey elektrikli araçlarda da kontrol ediliyor. Aradaki tek fark var. Birisi içten yanmalı, birisinde elektrik. Yani birisinde egzoz sistemi var, karbon salınımı yapılıyor. Diğeri sıfır emisyon, egzoz sistemi yok. Dolayısıyla egzoz muayenesiyle ilgili bir sıkıntısı yok elektrikli araçların. Ancak elektrik akımını ileten ana kablolar, bunların bağlantıları, komponentleri, aracı kontrol eden TÜVTÜRK muayene istasyonunda çalışan arkadaşların özel donanım, yani elektrikliğe dayanıklı eldivenler, gözlükler takarak o ana kabloların, kapasitörlerin kontrolleri yapılıyor.
Rotamızın Eskişehir durağını da tamamladık. Artık buradan yolculuğumuz Ankara'ya doğru olacak. Oraya giderken de bataryamızı nasıl verimli kullanacağımızı sizlere anlatacağız. Serkan'a da bu güzel sürüşünden dolayı teşekkür ediyorum. Çok keyifli bir yolculuk oldu buraya kadar. Rotamız bu şekilde devam edecek ve değişik bilgilerle karşınızda olacağız.